Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmış bir noktalama işaretidir? Artık isteyen herkes istediği yazıyı internetten bulup çıkarıyor. Şimdi yüklemimiz çıkarıyor. Çıkaran kim? Herkes. Herkes bizim öznemizdir. Kural diyor ki yüklemden uzakta kalan özneleri vurgulamak için virgül kullanılır diyor. Ve virgül kullanmış. Gayet doğal yani. Cevabımız Adana. Bir yanlışlık yok. Peki diğerlerinde nasıl bir yanlışlık var ona bakalım. Oysa geçmişte kalan o yazıların yeniden yazılması, yorumlanması, izinin sürülmesi. Bunlar eş görevli sözcükler. Eş görevli sözcükleri ayırırken virgül kullanırız. Noktalı virgül yanlış. Hem yeni hem de zor bir şey. Bakın hem hem bağlaçtır. Arada virgül kullanılmaz. Hem yeni hem de çok zor bir şeydir. Yani burada dir dediğimiz ek eylemin geniş zamanı düşmüştür. Bir ek düşmüş. Bir kelime düşmemiş. Kelime düşseydi, eksiltili olsaydı o zaman üç nokta doğru olurdu. Ek düştüğü için arkadaşlar sonuna nokta koymamız gerekir. Diyelim ki derken ki de bağlaçtır. Bağlaçlardan önce veya virgül veya nokta virgül kullanmıyoruz. Cevabımız Adana. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangileri yanlış kullanılmıştır? Orhan Duru ilk öykü kitabı bırakılmışın birini, şimdi tırnak kullanmış, özellikle vurgulamak istediğiniz bir kelime olduğunda onu tırnak içinde gösterebilirsiniz ve gelen eki de sonradan kullanabilirsiniz. Yani bir yanlışlık yok. Birini yayımladığında o dönemde Şükran Kurdakul'un yönettiği Yelken dergisinde, bakın şimdi yayımlandığında derken burada dığında dediğimiz zarf fiil eki vardır. Zarf fiil ekinden sonra virgül olmaz. Şimdi iki yanlış. Biri zaten doğru demiştik. Biri eledik. Cevabımız Bursa veya Ceyhan. <clears throat> Dergisinde uzun bir inceleme yazmıştım. Bu incelemenin el yazısı elimdedir. seksenli yıllar, şimdi oradaki lı ekini sayıdan ayırmak için bizim kesme işareti kullanmamız gerekir ve doğaldır. seksenli yıllarda Stockholm'daki Yüksek Öğretmen Okulu'nda, şimdi burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Neden yanlışlık var? Çünkü bize diyor ki kurum, kuruluş, iş yeri ve oturum adlarına gelen ekler kesme işareti ayrılmaz. Kurum, kuruluş derken lütfen öz, resmi kurumları anlamayın. Özel kurumlar da buna dahildir. Stockholm'daki Yüksek Öğretmen Okulu bir kurumdur. Ona gelen eki ayıramazsınız. iki ve dörtte noktalama yanlışı var. Cevabımız Ceyhan. Bu cümledeki ögelerin dizilişi aşağıdakilerin hangisi sırasıyla verilmiştir? Yaşlı insanların hatalarından kaçınmak için daha dikkatli ve yavaş okudukları görüşünü test eden bir deneyde genç ve yaşlı bireylerin okuma hızlarını artırmaları sonucundaki kavrayış düzeyleri karşılaştırıldı. Şimdi karşılaştırıldı yüklem ve bir fiil karşılaştırdı. Burada yüklemimiz tek sözcük, bir birleşik fiil yok çünkü ona dikkat edin lütfen. Yani buradaki en önemli nokta yüklemin tek sözcük mü birden fazla olması, olması mı? Yüklem birden fazlaysa demek ki orada bir söz öbeği var ve dikkatli olmanız gerekir. Karşılaştırdı. Karşılaştırılan ne? Genç ve yaşlı bireylerin okuma hızlarını, hızları, hızlarını artırmaları sonucundaki kavrayış düzeyleri. Özne. Peki nerede arttırıldı? Yaşlı insanın hatalardan kaçınmak için daha dikkatli ve yavaş okudukları görüşünü test eden bir deneyde. Nerede sorusu da bize dolaylı tümleci buldurur. Yani cümlemiz dolaylı tümleç özne, yüklem biçiminde sıralanmıştır. Cevabı Ceyhan. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin türü ötekilerden farklıdır? Yazarlık süreci ne süreci dersem yazarlık süreci bana cevap verir. Bakın.
Burada bir isim tamlaması var ve sözcükler isimlerden oluşuyor. İlk cümlemizde altı çizili sözcüğümüz isimdir. Bu konu Türkçe yazan romancılar. Nasıl romancılar? Türkçe yazan romancılar. Yazan sözcüğü ismi niteleyen bir sözcüktür ve sıfattır. Eline kalem alan her genç, hangi genç, isme sorulan nasıl ve hangi sorusuna cevap veren sıfattır. Yazar yarattığı karakterle hangi karakterle yarattığı karakter yine sıfat. Değinilen konular hangi konular, değinilen konular yine sıfattır arkadaşlar. Cevabımız bir Adana. Birinci sözcüğümüz isimdir. Diğer sözcüklerimiz sıfattır. Bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Sözcük türü derse isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi bakarız arkadaşlar. Fiilimsi de buna dahildir. Yaşamlara, sınırları, araştırmacının zorluklara belirterek. Şimdi belirterek sözcüğünde geçen arakerek zarf fiil ekidir. Ve bir yerde zarf fiili eki alan bir sözcük varsa demek ki orada bir zarf vardır. Diğer sözcüklerimiz isimdir. Cümleleri incelediğimizde onların isim olduğunu görüyoruz. Fakat belirterek sözcüğündeki arakerek zarf fiil eki aldığı için bir zarftır. Sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık vardır? Avrupa Şampiyonası bu yıl bir ay ertelendi. Şimdi bir organizasyon ismi, organizasyon isimleri böyle büyük harflerle başlar. Öğrencilerimiz divan edebiyatı şairlerini öğrenmekte zorlanıyor. Divan edebiyatının D'si küçük olmalıdır. Neden küçük olmalıdır diyeceksiniz. Şimdi T D K bize şöyle diyor arkadaşlar. Diyor ki edebiyatımız dönemleri var biliyorsunuz. Tekke edebiyatı, Tanzimat edebiyatı, Cumhuriyet edebiyatı. Bu tür edebiyatlarda bir dönem kastediliyorsa, yani tarihi bir dönemi karşılıyorsa, mesela Cumhuriyet edebiyatı. Niye büyük diyeceksin şimdi. Onlar büyük harflerle başlıyor. Çünkü tarihimizde Cumhuriyet denen bir dönem var. Tanzimat Edebiyatı büyük. Niye? Çünkü öyle bir dönem var. Fakat Türk tarihinde, bakın edebiyat tarihi demiyorum. Türk tarihinde divan edebiyatı denen bir dönem yok. O nedenle divanın D'sinin küçük olması gerekir. Aynı şekilde halk edebiyatı, tekke edebiyatı da küçüktür. Ama milli edebiyat büyüktür. Niye? Çünkü tarihimizde öyle bir dönem var. Cevap Bursa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken kesme işareti ayrılmaz. Kurum ve kuruluşlara gelen ekler kesme işareti ayrılmaz. yirmi iki Haziran'da derken H büyüktür. Çünkü belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyüktür. Daha kolay şeklini söyleyeyim. Sayı varsa büyüktür. Ay ve gün adlarını gördüğünüzde yanında, önünde, arkasında sayı varsa büyüktür. En yakın arkadaşım Yaşamkent Mahallesi'nde oturuyor. Mahalle isimleri her zaman büyük harfle başlar ve onlara gelen ekler kesme işareti ayrılır. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A seçeneği. Yarışmanın sonunda seçkin öğrenciler kürsüye çağrıldı. Şimdi seçkin kelimesinin kökü seçmektir. Sert bir ünsüzle bitiyor. Bizim fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzle bitiyor. Onun yanına biz Türkçedeki gın gin ekini getirdiğimizde, bakın böyle yazdığımızda buradaki sert ünsüz G dediğimiz yumuşak ünsüzü kabul etmiyor. Onu kendine benzetiyor. Diğer ismiyle onu sertleştiriyor ve onu K'ye dönüştürüyor. Burada sertleşmenin olmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır. Cevabımız Adana. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük yapım ve çekim eki almıştır. Yapım eki sözcüğün anlamını değiştirir, çekim eki sözcüğün anlamını değiştirmez.
Şimdi önlemlerin derken kökü öndür. Önden önlemek, önlemekten önlem olmuştur. Yani ön isim köküdür. Önlemek isimden fiil, önlem fiilden isim. Lar, ler de her zaman çekim ekidir arkadaşlar. Yani hem yapım hem çekim var. İkinci sözcük iki tane yapım eki almıştır. Bu kelimeye dikkat edin. ÖSYM bu kelimeyi çok seviyor. Bu kelimenin kökü etmektir. Etmekten etki olmuştur. Bakın sertleşme kuralı var. Fiilden isim. Lı, li de her zaman isimden isim yapım ekidir. Üçüncü sözcük ilgi durum eki almıştır. Arkadaşlar ilgi durum eki ın, in, un, ün ve imdir. İlgi durum ekinin diğer adı tamlayan ekidir. İsim tamlamalarında geçer. İsim tamlaması bizim milli örneğimiz neydi hatırlayalım. Kapının kolu. Bakın milli örneğimiz. Kapının derken oradaki ın eki ilgi durum ekidir. Diğer adıyla tamlayan ekidir. Şimdi cümleye bakıyoruz. Bilim insanlarının hedefleri diyor. Bir isim tamlaması var. Hedefleri kök hedefler çokluk. Hedefleri derken buradaki üçüncü tekil iyelik ekidir. Yani tamlanan ekidir. Buradaki burada in eki yok. Buradaki i ve n birbirinden farklıdır. Dikkat edin buna. İ iyelik ekidir. İn eki yok burada yani. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Cevabımız üç yani Ceyhan. Dördüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır. Evet, an dediğimiz sıfat fiil eki var. Beşinci sözcük fiilden türemiş bir sözcüktür. Doğru. Sürekli kelimesinin kökü sürmektir arkadaşlar. Sürmek fiildir. Cevabımız Ceyhan.